Merhaba arkadaşlar. Tekrar menekşeleri göstermeye devam ediyorum. Ağustos'un biri bugün. Burada fitilli sulamada tohumdan diktiğim bir menekşe. Yani Nisan'ın yirmi üçünde dikmişim bunu da. Gayet sağlıklı gözüküyor. Burada var bir menekşem. Şu burada taşa diktiğim bir menekşem var. Çok sallanıyor. Bunda kök çürümesi olabilir ama olmayabilir. Bazı sallanmalar kök çürümesi sebebi de olabiliyor. Böyle küçük bir kapta var biliyorsunuz. Gargara e, kabına diktiğim bir menekşe. Gayet sağlıklı gözüküyor. Burada benim şişe kapağına diktiğim bir menekşem var. Tohumdanmış bu da. yirmi yedi dört iki bin yirmide dikmişim bunu da. Gayet sağlıklı. Şurada var bir tohumdan. Bunları nasıl açacağını çok merak ediyorum arkadaşlar. Bunlar da umarım kök çürümesi yoktur. Biraz böyle sallanmalar var. Sallanmalar olduğu zaman bazen kök çürümesi yaşayabiliyorum bunlarda. Bu da tohumdan. Şöyle göstereyim. Vantilatörüm sürekli çalışıyor arkadaşlar. Şurada kök çürümesini nasıl yaşadığımı göstermek istiyorum arkadaşlar size. Şöyle görebiliyor musunuz nasıl kahverengileşmiş? Hemen bunları suya koyacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gitmiş yani. Burada şişe kapağına diktiğim bir menekşem var.
Burada bu plastik kabın içinde diktiğim menekşem var. Onları göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu elyafın üzerinde. Elyafı ıslak tutmaya çalışıyorum biraz serinlesin diye. Kök çürümesi yaşadığım menekşelerimi böyle suya koyuyorum. Bazen bu kapların, şeffaf kapların içine koyuyorum. Şimdilik sorun yok. Gayet sağlıklı gözüküyor. Arkadaşlar hemen düşüyor. Bak, kök çürümesi olanlar hemen düşüyor. Görüyorsunuz. Burada taşın içine diktiğim menekşem var. Menekşe yapraklarım var daha doğrusu. Perlitle taşı karıştırdım. Pomza taşını. Burada spagnumda hiç dokunmadığım menekşelerim var. Gelişmeleri gayet güzel şimdilik. Umarım bu sıcakları böyle atlatacağız. Burada biraz sararmalar var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama umutla bekliyorum. Bunlar cins menekşelerim benim bu spagnumdakiler. Burada bir ölmek üzere olan bir menekşem var arkadaşlar. Gitti gidecek etrafındaki yapraklar. Burada fitili sulamada olan bir menekşem var. Arkadaşlar Gülsüm, Gülsüm Hanım'dan aldığım bir menekşelerim vardı benim. Yaprak aldım. Bunları hep yetiştirdim. Onun menekşesi çok hoşuma gidiyordu benim. Onu yetiştirmeye çalışıyorum. Bunlar spagnumda İnşallah çürümezler. Gayet sağlıklı gözüküyorlar şimdilik.
Şurada var bir menekşem arkadaşlar. İkinci ayın bir açabilseydim. Şöyle açmadan göstereyim size. yirmi iki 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 bin yirmide yani Şubat'ın yirmi ikisinde dikmişim ama ne yapıyorum ben biliyor musunuz arkadaşlar? Gelişeni hemen alıyorum. Bu tekrar yapraklar gelişme veriyor. Gelişeni alıyorum, başka bir kaba dikiyorum. Yani Şubat'tan beri bu düzeyde değil. Geliştirmiş olanını alıyorum. Burada taşa dikmiş olduğum bir menekşelerim var. Umarım çürümezler. Gayet sağlıklı gözüküyorlar. Arkadaşlar bu boydaki menekşelerimde çok zayiat verdim ben. Bu boylar çok nazik oluyor. Kökleri henüz gelişmemiş oluyor. Bunun e, santimetre çapını söyleyeyim size. yedi sekiz santimetre çapında bu. Onun için çok nazik oluyor bunun kökleri. Hemen çürüyor. Aynı şunda gördüğünüz gibi. Şunda da göstereyim. Bu böyle sallanıyorsa bilin ki bunda da belki olabilir. Kök çürümesi olabilir. Veya kaz boynu olabilir. Ondan sallanıyor olabilir. Burada perlite diktiğim menekşelerim var. Şimdi açmaya çalışacağım. Umarım açarım. Maalesef açamadım. Elimde kamera var çünkü. Şöyle göstereyim. yirmi iki Temmuz'da dikmişim ben bunları. Arada bir açıp kontrol ediyorum arkadaşlar. Çürükler olursa. Buradaki menekşelerime hiç bakamadım. Bu torbanın içindekiler gayet güzel gelişmişler. Şöyle göstereyim. Güzel gelişmeleri fena değil. Şurada var. Güzel gelişme göstermişler. Işığım, raflarım da böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Şurada cins bir menekşem var. Burada trail bir menekşem var arkadaşlar. Şurada da trailim var. Nasıl göstersem size. Çok sağlıklı gözüküyor. Bu da trail. Bunları e, Ayşe Hanım diye bir hanımdan aldım. Şurada var bir tane trailim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğenir kana-, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.